Yola yansıyanlardan merhabalar sevgili Yol T V izleyenleri. Evet, konuğum Mustafa Mısır Dede. Mustafa Mısır Dede ile bugün Alevilikte Hakka yürüme erkanını konuşacağız. Sevgili dedem hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet sevgili dedem, Alevilikte hak, bir önceki programımızda Alevilerin Hakka, Tanrı'ya, Allah'a bakışını, doğaya, insana bakışını irdeledik. Bu programımızda da Alevilikte Hakka yürüme erkanını konuşmak istiyorum. Alevilikteki Hakka yürüme nedir? Erkanlarımız nasıl yürütülür?
Eyvallah, sağ olasın. Ben de tekrar sizi sevgili selamlıyorum. Sağ ol beni çağırdığın için. Hakka yürüme yani adıyla birlikte geldiği yere gitmektir yani. Hani diyoruz ya, haktan geldik hakka döneceğiz. Sonuçta gideceğimiz yerin her, herkes oraya bir gün bir şekilde gidecek. Hakka yürüme erkanları genellikle benim severek de isteyerek yaptığım bir, bir hizmettir daha doğrusu ve en önemli hizmetlerinden birisidir. Ki düşünün, bazen genç oluyor, çok acı oluyor, bazen oluyor, intihar olayları oluyor. Genellikle Alevilerde bu daha çok oluyor gençler için. Yani çok acı bir şey aslında. Bunun birçok örnekleri var. Ee, onun en zor gününde yanında oluyorsun. Bu güzel bir şey. Toprağı sırlayana kadar yanındasın. Acısını paylaşıyorsun. Yüreğindeki o acıyı hafifletiyorsun. Kolay bir iş değil aslında. Belki de en zor işlerden birisidir. Ama Aleviler için de en kutsal e, hizmetlerden birisidir. Yani kendi köylerimizde tabii ki e, bugünkü gibi olmuyordu. Eski yaşlarımız, ben babamdan duymuştum. Sazla, sözüyle, sohbetiyle e, toprağı sırlarlardı. E, giderlerdi. Mezara verdikten sonra, toprağına teslim ettikten sonra akşam üzeri giderlerdi. Üç gün üzerinde ateş yakarlardı mezarların üzerinde. Ve babamın söylediklerini söylüyorum tabii ki. Biz çok gençtik diyor, çok çocuktuk. O zaman diyor saz çalarak değil söyleyerek toprağa götürüverdik. Ama daha sonra da işte insanların birbirlerine gidip gelmesi ve İslam'ın ağırlıklı baskıcı olması, gizleyemeyişi, mecburen ister istemez bu insanlarımızı Arapçaya yönlendirmek, Arapça öğrenmek, onlar gibi olmak ya da yoksa işte Kur'an okuyan birisini getirip cenazeyi kaldırmak ki dışlanmasın.
Evet.
Bütün mesele buydu aslında. İşin özünde o var. Ama Türkçe'de çok güzel bir atasözü var. Diyor, anlamadım duaya amin demem. Kişi odur ki anladığı dilde konuşabilsin, anladığı dilde anlatıp verebilsin. En güzeli de odur yani. Demin bir örnek verdim işte daha önceki programlarda. Her kuş kendi dilinden ötüyor. Her kuş kendi kanadıyla uçuyor. Bu bütün inançlar içinde böyledir. Ve herkes kendi inancını anladığı dilde yapabilmeli bunu. Ki en güzeli de odur. Bir can diyelim ki Hakk'a yürüdü. İşte Hakk'a yürürken de o canı e, kendi evindeyse ya da hastanedeyse işte biz ona hak döşeği diyoruz daha doğrusu.
Dedem bir, bir soru soracağım. Ee, örneğin kimi topluluklarda işte öldü, e, kaybettik söylemler var ama Aleviler Hakk'a yürüdü. Neden Hakk'a yürüdü derler?
Çünkü hakka yürür, can ten turab olur, toprağa düşer ama ruh azad olur.
Hı hı.
E yani Yunus'un bir sözü yani biz Yunus'tan daha bilge insan değiliz, onu söyleyeyim. Yunus şunu söylüyor, diyor, ölürse diyor ten ölür, can ölesi değildir. Çünkü ten toprağındı, almak zorundaydı, günü geldiğinde alırdı.
Hı hı.
Ama bugün de bir can hakka yürüdüğünde hakkıyla hak olup hakka yürüdük anlamı aslında çıkıyor o işinde.
Evet.
Yani belli bir yaşa gelmiş, belli bir olgunluğa erişmiş, hakkıyla hak olmuş ve hakka yürümüş. Ama gençse biz ona devrini asan diyoruz. Gençtir, gençliğini yaşamamış, gençliğin baharında bu dünyasını terk etmiş. Donunu değiştirmiş derler ona.
Hı hı.
Don değiştirme. Çünkü Alevi insanı ölüme inanmaz. Ölüm anlamı bizde yoktur. Çünkü can dediğimiz ölürse ten ölür.
Ölürse ten ölür.
Peki can neydi? Can dediğimiz o varlıktır. Görünmeyen ama olan, noktaya amaya girip yerleşen odur aslında. O noktanın içinde, o zerrenin içinde biz hakkın olduğuna inanırız. Ve onun için hak her canda, her canlıda. Hani diyor ya, kabdan kaba girdim, kızıl kan oldum. Kabdan kaba girip kızıl kan olan nedir? İnsanın bedenine girendir yani. Ana rahmine düşerken onunla birlikte düşer. Her zerresi hakkın varlığıdır. Onun için Alevi öldü demek doğru bir davranış değil. Bir insan bir şey öldüyse o öldü gitti. Peki anamız hakka yürüyor değil mi? Bir yerimiz bir yere değdiğinde ananı çağırıyorsun. Uy anam diyorsun. Anan ölmüş, niye çağırıyorsun? O yaşıyordur. Yani o can ölümsüzdür. Can dediğimiz hakkın kendisidir zaten. Onun adına Allah de, onun adına Tanrı de, Huda de, ne dersen de, Huda de. Hepsinin sözcük anlamı biz ona hak diyoruz yani. İşte hak da onun içinde. İnsan öldü dediği zaman hakkı da öldürüyorsunuz ama.
Evet.
Çünkü insan devredendir. Dünyada da bu böyledir, doğada da bu böyledir. Yani hani Veysel diyor ya, bu su döner çarkı bellisiz. Yani su ayaksız elsiz gidiyor. Değil mi? Yani o çarkı döndüren bir güç var ama niye? Çünkü yukarıda yağıyor, tekrar gidiyor, tekrar geliyor, tekrar bulanıp tekrar gidiyor. Hani diyor yağmur oldum, yağdım, ot olup bittim, insan sıfatında çok gelip gittim. Bunu şairler söylüyor, ben söylemiyorum. Devriye anlamıdır. Ama her can gider gelir mi? Her can gidip gelmez. Bizim orada ibreti vardır, ruhu şad olsun. Yani Aleviliğin de bugün bu çağda en çok düze çıkaran şairlerden birisidir. Meluli, işte Hüdayi, Daimi, günümüzün
Hı hı.
şairleridir bunlar. Soruyorlar, elinde her bir marifet var. Adam tut işte Terzilikten tut, köşkerlikten tut, marangozluktan tut, ustalıktan tut, zakirlikten tut, şairlikten tut. Ya diyorlar ki sen ne yapıyorsun bu kadar marifetlerin hep sende var. E diyor siz bir geliyorsunuz bir daha gidip gelmiyorsunuz. Bir gidip gidip geliyoruz. Ve her gidip gelişimizde de bir meslek öğreniyoruz diyor.
Evet.
Esprili. E insan böyledir yani, insan ölümsüzdür. O sema dönülürken niye dönülüyor? Yani dünyanın oluşunu simgelemek e, Alevi'nin inancında var zaten. Devri daim insan ölümsüzdür. İnsan ölmez. İnsan olan ölür mü? Sevgidir, sevgi ölümsüzdür. Sevgi ölmez yani. İnsanın içindedir. Onun için Alevilerde Hakka yürüme, Hakka yürüme erkanlarda e dediğim gibi insanlar e, bugün eskiden belki biraz itiraz ederlerdi. İşte bu deliler işte şunu okumuyorlar, bunu okumuyorlar, şöyle yapmıyorlar, böyle yapmıyorlar. Ama bugün oturdu yani. E, geçmişte öyle değildi. Bugün Cem'de nasıl oturup bir ay şekline gelip bir hilal şekline geliyoruz. E, erkanlarımız da öyle. Hakka yürümüş canı çabutu önümüze alıyoruz. Toplumu önce bir selamlıyoruz. Hakka yürümüş can ne bizi duyar ne de işitir. Bu yaşayan hizmet sizin işidir. Bir gün biz de bu diyarda göçüp gideceğiz. Önemli olan giderken dediğim gibi gönül rızalığıyla geçip gitmektir. Hı hı. Hani hünkâra soruyorlar, ya hünkâr gidiyorsun ne yapsın diyorlar. Üç şey var diyor. Biri yolda olur bana delil olur. Biri yolda olur, biri evde kalır. Önümde giden diyor yaptığım iyiliklerimdir. Acı doyurup çöpeğe giydirebildiyseniz, mazlumu düşeni kaldırabildirdiyseniz, yani kaldırabildiyseniz, küskünü barışabildiyseniz diyor. Bunlar size bir delil olur, bir çığır olur. Peki yolda olan diyor, o da oğlumdur, kızımdır, eşimdir. Bir gün herkes bu geçitte geçecek ve tadacaktır diyor. Peki evde kalan bıraktıklarımdır diyor, eserlerimdir. Yani insan dünyada eserini bırakmazsa yerinde yerler eser. Biz bugün Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş Veli, Fuzuli'yi, Nesimi'yi, Karabi'yi konuşuyoruz. Niye? Çünkü onların eserleri var. Daimi dilimizde düşüyor mu? Hani diyor ya dilimde tesbihdir, canan oluptur, suçum secdem insan olmaktır.
Evet.
Yani tesbih demek, bazıları otur Allah Allah'dır tesbih çeker ya. Bizde pirler öyle demezler. Dilimde tesbihdir diyor, canan oluptur. Sucudum, secdem insan olmaktır. Derdimiz insan olabilmektir. Ve onun için şair şunu söylüyor, diyor bu dünyanın ötesine vardım diye yalan söyler. Baştan başa sefasını sürdüm diye yalan söyler diyor. Ark kazar argın argın, felek çevirmektir çarkın. Bu dünyada malım mülküm vardır diye yalan söyler diyor. Avcılar avlarlar, kazı hakka derler, niyazı demeden beş vakit kıldım diye yalan söyler diyor. Kuru ağaçta olur gazel, kendi okur kendi yazar. Aktı bütün hüsnü güzel vardır diye yalan söyler. Şahatemdir varılmaz, varsa da geri dönülmez. Rehbersiz hiçbir yol bulunmaz, buldum diye yalan söyler.
Yani insanın gençliği insana kalır mı? Bunu bu topluma anlatmak, Hakk'a yürürken genellikle biz bunları söylüyoruz. Çünkü bir gün biz de geleceğiz bu meydana. Bizden de rızalık isteyecekler. Bir gün biz de sizin turap olacağız, ayağınıza geleceğiz. Onun için önemli olan yaşarken birbirinizin kıymetini bilin.
Evet.
Birbirinizin gönlüne girin. Birbirinizi incitmeyin diyoruz. Diyor gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün. Dünya malı senin olsa ne fayda?
Ne fayda?
Ettiğin işlere pişman olursun diyor. Pişmanlığın ele gelmez. Ne fayda? Bir gün iletirler seni evinde. Hakkın kelamını kesme dilinde diyor. Kurtulamazsın Azrail'in elinde. Türlü türlü yolların olsa ne fayda? Teslim aptalım, çeksem otursam bu dünya benimdir diye zapta geçirsin. Bütün dünya senin olsa ne fayda? Önemli olan işte insan olabilmektir. Yaşarken birbirinin kıymetini bilmektir.
Evet.
Birbirine teslim olmaktır. Biz bugün pirler birbirimizi sevsek, birbirimizin gönlüne girsek, gönül kırar mıyız, insan incitir miyiz, senliğimiz, benliğimiz olur mu? Hak insandandır diyeceksin. Ondan sonra çıkacaksın, kendini tepede göreceksin. Cem'e gideceksin, toplum sana rızalık verecek. Rızalık vermezse orada oturma imkanın olur mu? Hak döşeğine oturabilir misin? Taliptir. Diyor, e, virane bahçede bülbül öter mi? Gönül eğlencesi gül olmayınca. Melemsiz yaralar pişer biter, gerçek bir veliden el olmayınca.
El olmayınca.
Talip olmayınca diyor yaram sarılmaz, mürşid olmayınca da pire varılmaz. Yani her şeyin bir mürşidi lazım. Diyor Pir Sultan Abdalım dalga taşırır, da aşırır da aşıkları coşurur. Gördüğün her rehber çiğ mi pişirir, yanıp ateşlere kül olmayınca. Yanacaksın, çiğsin, yanacaksın, pişeceksin, yeneceksin. Bal olup şerbet ezileceksin ki içsinler seni. E bizimkiler bal şerbet olmadan bizi de içsinler, içmiyorlar.
Evet. Peki sevgili dedem, e, Hakk'a yürüme erkanında e, neler söylenir? Yani oradaki bu erkan nasıl yürütülür? Örneğin e, hemen bir soruyla devam etmek istiyorum. E, Alevilerde cenaze namazı var mıdır? Cenaze namazlarında tekbir getirilir mi? Nasıl? Erkanımız nasıl yürüyor?
Ya demin dediğim gibi erkanları genellikle ben e, severek yaptığım bir hizmettir. Diyelim ki işte toplum geldi, insanlar geldi, cenazemizi aldık, meydana getirdik ve huzurumuzda, toplumda karşımızda başlıyoruz.
Kıble arar mıyız?
Kıble aramazdık. Bizim inancımızda öyle kıble müble diye bir şey yok. Dedim ya, kıble insandır.
Evet.
İnsana döneceksin. Cenaze erkanını bile, Hakka yürümüş canı arkada bile bırakmıyoruz biz. Onu da yanımıza alıyoruz. Çünkü bizde ölüm yok. Onun her ne kadar bedeni bu dünyada göçüp gittiyse de ama onun ruhu bizimle birliktedir. Sevdikleriyle birlikte yaşıyordur.
Ben mesela erkana başlamadan önce önce bir ya nasihat mı dersin, öğüt mü dersin, ne dersen de, çünkü bir can değerini yitirmiştir. Onun yüreğini biraz hafifletmek zorundasın. Ve bir gün bu dünyada hepimizin göçüp gideceğini söylemek zorundayız. Ki bazen oluyor ki acılar çok acı oluyor. Mesela geçen gün bir yerde gördüm, haberlerde duydum, bir ailede beş can trafik kazasında ölmüş. Şimdi acıyı mesele zaten insanlık budur diyor. Eğer bir yerin bir yere değiyorsa, acıyı hissedebiliyorsa ve birinin acısını paylaşıyorsan insansın. Hı hı. Biz de o gün onu yalnız bırakmıyoruz. Konu komşu olarak herkes gidiyoruz. O meydana gelip topluma söz söylüyoruz. Söyledikten sonra da erkanı yürütmeye başlarken mesela ben genellikle şunu söylüyorum. İşte toplumda bir önce bir çıra uyandırıyoruz. Tabutun önünde resmi varsa resmini koyuyoruz. Çiçeklerini bırakıyoruz. Bir gülbankla e, uyandırıyoruz. Uyandırdıktan sonra toplumu selamlıyoruz aile adına.
Gülbankımızı söyler miyiz?
Ya gülbankım şudur mesela, ben şunu da söyleyeyim, açık söyleyeyim, bazı pirlerimiz bizi bağışlasın. Yani biz yanmaya, yakılmaya karşı olan bir inancın evlatlarıyız. Ama bazıları ne yazık ki halen bugün e, çıra uyandırırken hem salavat getirme hem de bir e, e, yansın yakılsın çırağımız diyorlar. Bu doğru değil, bu terimi açmak lazım.
Hı hı.
Ben mesela diyorum çırağımız uyansın Hızır aşkına. Çırağımız uyansın Kerem-i Nuri Nebi'nin aşkına. Çırağımız uyansın üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pakların aşkına. Çırağımız uyansın binlerce yeninin, binlerce eskinin aşkına. Çırağımız uyansın insanlık uğruna toprağa düşenlerin ruhu aşkına. Vakitler hayır olsun, şerler def olsun, müminler şad olsun, Hızır cümlemizin yardımcısı olsun. Yüreğinizde sevginiz, merhametiniz eksik olmasın. Hak sizin eksikliğinizi de vermesin. Ki aile adına buraya geldiniz. Zaten yani bunu hepimiz tadacaksak dostlarımız olmalı. Başımıza bir iş geldiğinde arkamıza dönüp baktığımızda dostumuz yoksa esas ölüm budur. Eğer ama cenazenizde, hakka yürümüşünüzde, düğününüzde insanlar gelip gidiyorsa o bir ölüm zaten değil.
Hı hı.
Yani önemli olan bu dünyada isminde yaşatabilmektir. Nice insanlar var ki bu dünyada yaşıyor, isminde kimse bahsetmiyor. O yaşayan ölülerdir aslında. Ama bilge insan tıpkı hazinedeki altın gibidir. Ne zaman çıkarsa o zaman kıymetlidir. Harabi, nesimi, fuzuli, virani, dertli ne zaman yad edilirse, insanlıkta dem vurursak, yolun inancını anlatmaya kalkarsak hemen onlara koşuyoruz.
Evet.
Şairlerimiz, aşıklarımız bu yolun sahipleridir. Bedel ödemiş insanlardır. Şimdi bir Nesimi darına duracaksın, bir Hallacı Mansur'un darına duracaksın ama bir Alevi, bir Nesimi, bir Hallacı Mansur'u, bir Pir Sultan Abdal'ı bilmeyecek.
Bir Feyzullah'ı bilmeyecek. Hani biz pirler, taliplerden darına dururken eğilip secdeye geliyoruz. O eğilip secde sadece eğilip yere öpmek değildir ki. Orada bu yolda boyun vermek için secdeye gelir. Bu yola kurban olmak için geldiğindir. E darda da dururken yani orada toplum geldiğinde cenaze erken yürütmeye başladığımızda toplumda bir himmet istedikten sonra diyoruz yedi alem üç atadan geldik. Hüy dedik gerçekler aşkına. Rahman deryasından akıp geldik nur deryasına. Anamız yer, babamız yağmur. Ateşten havaya, havadan suya, sudan toprağa. Can cana nur ile geldik, sır ile gideriz. Hak kapısından geldik dünyaya, geldiğimiz kapıya döneriz. Can cana, can didara. Bu evreni var eden yüce Hak insanı kendi nurundan halk ettin. Ve Hak'tan gelip ve yine Hak'ka döneceğiz. Hükmünü yerine getiren canımızın ruhu şad olsun, devri daim olsun, Bozatlı Hızır cümlemizin yardımcısı olsun. El ele, el hakka, yönümüz kıblemiz can cana, serimiz meydana, uyduk divana, can didara dar olduk. Hal ile hallaştık, öze öze bağladık, yar olup yarenleştik, eriyip arifler kazanında piştik. Ya hak saklımız gizlimiz yok senden, senden geldik sana döneriz. Binlerce yerin hakkı için bağışla. Üçlerin, beşlerin, yedilerle saf tutan pirlerin, on ikilere yeten ariflerin, kırklara meydan, gönüllere rahman, esirgiyen, bağışlayan, koruyup kollayan hak kapısı, Naci hakkı için bağışlasın. Rızalık kapısından durduk. Kerem aldık Seyyid Nesimi'den, Pir Sultan'dan, Şeyh Bedrettin'den gördük. Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'ye yüz sürdük. Ağaç Rahman anası toprak ana hakkı için bağışlasın. Yüzümüz yerde, özümüz darda, tenimiz tercüman. İşte budur hak için kesilen kurban. Cümlesi bir can. Sevgimiz dindir, sevgimiz iman. Yedi alem bu noktada oldu punhan. Noktanın sırrına eren, çark edip pervaza duran, cemi devran. Aslına vasıl olmaktır dileği. Doğan, doğuran hakkı için bağışlasın. Kendi adıma söylüyorum. Toplumda rızalık aldıktan sonra diyoruz ki bu can bugün aramızdan ayrılıp gidiyor. Misafirimizdi, mihmanımızdı. Yolcu ediyoruz. Musahibi varsa musahibi gelsin. Musahibi yoksa oğlu kızı gelsin. Çünkü ikrar sahibidir musahibi.
Evet.
Ha, musahibi varsa zaten musahibini çağırıyorum. Oğlunu, kızını falan hiç çağırmam. Elini tutarım, tabutun üstüne koyarım. Yavrum yerin göğün şahitliğinde, bu toplumun huzurunda babanızın herhangi bir vasiyeti varsa, bir alacağı bir vereceği varsa, bir incittiği varsa, bir ağlattığı varsa, bir düşürdüğü varsa, bir küskünü varsa, küskünüyle barışmak, ağlayanı güldürmek, alacağını vermek, vasiyetini yerine getirmek için yerin göğün şahitliğinde söz veriyor musun? Söz. İkrar mı? İkrar. Topluma siz diyor, siz şahitlik ediyor musunuz? Eyvallah, Allah eyvallah diyorlar. Ondan sonra diyorum ki işte Diyelim ki babamın adına Mustafa diyorum. Bu canımız hak dünyasında, siz ne hak dünyasındasınız?
Sevgili dedem, e, bu tamam.
Bitireyim, azıcık kaldı zaten. E, diyor ki yani dili dönmüyor, yedi adım yolun, bir lokma ekmeğin, bir bardak suyun hakkı var. Siz haklarınızı helal ediyor musunuz? Herkes helal ediyor diyor. Razı mısınız? Razıyız. Diyorum ki Elif oğlu Mustafa yolun açık olsun, mekanın nur ola. Naci ana yolunda aydınlata, Güruh Naci katarın ola, Aşraman meydanın ola. Bu hak sen, bu toplum senden razı oldu. Hak da senden razı olsun. Seyit Nesip şahidin olsun, Mansur Daran olsun, toprak ana gülistanın olsun, yüzün hak menzilin pak olsun. Dil bizden olsun, nefes birden olsun, rahmeti haktan olsun. Selam olsun hakkın huzuruna varanlara, selam olsun enel hak deyip hakikati özünde görenlere. Selam olsun hak için hakka yürüyenlere, ruhu şad olsun, devri daim olsun.
Dedem devam edeceğiz. E, kısa bir ara vereceğim. Devam edeceğiz.
Okay.
Evet, yola yansıyanlarda bugün konuğum Mustafa Mısır Dede. E, Alevilikte Hakka yürüme erkanını konuşuyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.